Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir Toca World videosu geliyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bu birinci bölüm, bu ikinci bölüm, bu üçüncü bölüm, bu da dördüncü bölüm olmuştu. Bugün de beşinci bölüm gelecek arkadaşlar.
1, 2, 3, 5. Bugün
Evet arkadaşlar, bugünkü keşfedeceğimiz yer neresi ben de bilmiyorum. Biz zaten videoya başlar başlamaz yani kararımız olmuyor.
ben de.
Yani videoya başladığımızda karar veriyoruz.
Çünkü çok güzel yerler var.
Bugünkü yerimiz bence şurası olmalı.
Aynen.
O zaman oraya girdim.
Burası. Arkadaşlar oraya gideceğiz.
Evet arkadaşlar, geldik şimdi. Hemen başlıyorum size tanıtmaya. Şöyle kaktüsler maktüsler var. Oha oha arkadaşlar. Efsane derecede güzel bir şekilde yastıklarımız ve benzeri şeyler var arkadaşlar. Burada da sütler var. Bir sürü suymuş pardon. Şu şeyi kapatalım.
Oy.
Radyoyu kapatalım.
Abi bir şey.
Burada da bir sürü su var arkadaşlar. Bardak, mum. Oha, fotoğraf çekilme yeri var arkadaşlar.
Ben bir tane çektirdim.
Nasıl olsun rengimiz? Şöyle olsun. Arka planımız da böyle olsun. Fotoğraf çekindik bir tanecik. Ha, asıl rengimiz nasıl oluyor? Ay, şu sanırım arkadaşlar. Yine de bir çekilelim. Evet, asıl rengimiz böyle gözüküyor. Burada da aksesuarlar ve benzeri şeylerimiz var arkadaşlar.
Bu çok güzel oldu.
Buradan da para alabiliyoruz. Bunu nasıl geri koyuyoruz? Kızı gidip koyuyor. Yani bir şeye gidip duruyorsunuz.
Çok garip bir şey ama.
Şey oluyor zaten. Ah, böyle şey olunca bir şey şu şöyleyken bir şey oldu. Acaba yine ne oldu? Ne yaptık?
Abi bak. Evet, ben bunu almak istiyorum ama adamlarımın yeri doldu.
Arkadaşlar maalesef burada da tek kat vardı. Şöyle şuraya basıyorsunuz bir tane. Buradan bir tane top geliyor. Bunu açıyorsunuz, böyle bir şey çıkıyor. Bunu geri yerine koyabiliyor musunuz? Ben bilmiyorum ama koyamıyormuş arkadaşlar.
Koyamıyorsun.
Bu videomuzun da sonuna gelmek üzere.
Dur dur.
Üzere dedim zaten. Aa, bu böyle şey okutma, anladım, bu çok iyi. Yastıklar bayağı iyi.
Bir tane daha çıksın.
Ne çıksın?
Aga yenmiyor ya. <laughs> Yenmiyor ya.
Yeniyor mu? Yenmeyecek herhalde.
Keşke yense. Çok garip.
Kristaller mistaller bunlar bayağı iyi arkadaşlar. Bu arada şurada hediye paketi yaptırabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela yastık koymuş bu. Ben bunun içine şunu koymak istiyorum. Mesela buraya koyuyorsunuz, direkt oluyor. Mesela bunu böyle yapıyorsunuz. Böyle açtığınızda şey oluyor. Bu arada arkadaşlar burası evin malzemeleri yeriymiş. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Aynen.
Bu videomuzu beğendiyseniz eğer abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, sizi seviyorum.